Vites yolları da mesela ruhunu teslim etmemiş. Vitesin yolları falan da belli.
Evet.
Bu elden kaymıyor mu reis?
Yo.
Güzel dönüyor ama dönüşü güzel. Dönüş çapı iyi yani.
Evet. Şimdi rampa çıkacağız.
Evet.
Biraz tabii
Bir deneyelim mi? Hadi bir rampa testi yapalım. Bak ikinci vites.
Şimdi basabilirsin mesela.
Şu an bastım bak.
At dörde. Ben burayı beşte bile çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, canlarım ciğerlerim, benim organik takipçilerim. Bugün arkadaşlar fiat Doblo ile beraberiz. iki bin üç model bir nokta dokuz dizel ama turbo yok arkadaşlar bu arabada. Düz dizel. Arabanın dış çekimlerini müsait bir yerde yaparım yani. Arabayı şöyle bir dışarıdan da size gösteririm. Arkadaşlar anahtarımız şöyle. Tabii bunun orijinal anahtarı böyle değildi. Muhittin amca buna böyle bir tane sustalı anahtar yaptırmış. Arabayı şöyle dışarıdan size göstereyim. Jantlarımız çelik. Arkalar kampana, arka frenler. E, frenlere yeni baktırdık. Hiçbir problem yok. Ya dışarıdan bu arada arkasını ben bu arabanın seviyorum. Yani bunun bir makyajcısına göre bunun arkası benim hoşuma gidiyor. Ya da benim bu arabayla birazcık duygusal bağım olduğu için de olabilir, bilmiyorum. Çünkü benim çocukluğum bu arabanın içinde geçti diyebilirim. E, Muhittin amcayla hep böyle sağa sola işe güce bir yerlere giderdik. O yüzden birazcık da duygusal <laughs> bağım var yani benim bu arabayla. Şimdi arka tarafı mesela açsam arkadaşlar hep karma karışıktır. Şimdi Muhittin amcanın bakın arkadaşlar, bunlar hep takım çantaları, bilmem neler, yükler. Bak burada profiller, yani ortalık, yani burada kaç kilo vardır Muhittin amca kim bilir ya. En kötü iki yüz kiloya yakın vardır değil mi?
Biraz. Tabii tabii vardır. Bunun içi dolu.
Onların içi dolu falan filan.
Hı.
Bak zaten kırk kilo şey var. Şurada damacanalar var ve bu arabanın boş hali yani şu an. Arkadaşlar bu araba boş yani, size öyle söyleyeyim. Boş hali en kötü iki yüz kilo ile gidiyor bu araba. <laughs> Hep dolu. Ee, o yüzden diyorum yani motor böyle normalde gitmiyormuş gibi hissettiriyor ama yükü vurduğun zaman da çok bir şey fark etmiyor. Bir de ha, bu arabayla alakalı söylemeyi unuttuğum en önemli şey, bu araba arkadaşlar otomobil olarak geçiyor. Bunun muayenesi iki yılda bir, yani bizim arabaları nasıl iki yılda bir götürüyorsak bu arabada aynı o şekilde otomobil olarak geçmesi bence büyük artı. Çünkü ticari micari diye geçse yani e, her sene mecbur muayeneye gireceksin. O yüzden birazcık kıymetli bence. Bilmiyorum bunun gibi çok fazla var mı e, otomobil olarak geçen.
Fazla yok.
Ama Muhittin amca fazla yok diyor. O yüzden e, güzel detaylardan bir tanesi. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. E, biliyorum kanalın yüzde sekseni arkadaşlar videoları izliyor, abone olmayı unutuyor. Sizden ricam abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Muhittin amca arabasını tabii sever. Arabacı adamdır. Arabadan da iyi anlar. E, bu arabanın da aslına bakarsanız ustasıdır yani. Bayağı bilir bu arabayı. O yüzden şimdi Muhittin amca da birazcık muhabbet edeceğiz. Ona sorarız. Memnun musun, değil misin? Bir sıkıntı yaşamış mı vesaire detaylarını Muhittin amca ile konuşacağız. Şimdi önce ben birazcık anlatayım. Araba dediğim gibi arkadaşlar iki bin üç model. Turbomuz yok. Yani en büyük dezavantajlarından bir tanesi bu arabanın turbosunun olmaması.
Ee, motor bir nokta dokuz ama şöyle bir durum var. bir nokta dokuz olmasına rağmen beygirimiz ve torkumuz birazcık kağıt üstünde düşük. Yani ne bu arabanın e, beygiri? altmış beş beygir değil mi Muhittin amca?
Evet.
Araba altmış beş beygir.
altmış beş.
Torkumuz da yüz on sekiz. Otobüse yol verelim mi? Verelim. Debriyajın pamuk gibi.
Bunlar da yani benim arabada böyle yani. Daha böyle rahat basıyorsun. Ayağın yorulmuyor.
Yo, çoğu yeni arabaya göre debriyajı acayip yumuşak. Yani iki bin üç demezsin. Bir de ön tarafta konfor arkaya göre çok fark ediyor. Yani bu arabada arkada oturduğun zaman zıplayarak gidiyorsun. Çünkü niye? Bunun arka e, taraf makaslı olarak geçiyor. Makaslı olmasının da sebebi yük taşımak değil mi Muhittin amca?
Evet.
Sen bu arabayla yük taşıyorsun.
Bazen evet, evet. Bayağı yük taşıyabiliyoruz. üç yüz dört yüz atıyoruz, gidiyor.
Antalya'ya gideceksin bu arabayla.
Oo.
Arkayı full dolduracaksın, ben biliyorum yani.
Evet, full olacak.
Full dolu gideceksin, çakılı. Yani gelirken de dolu geleceksin.
Gelirken de dolu. Evet.
Yani normalde böyle gidişinde falan arabanın bir sıkıntı yok ama kağıt üstünde değerler birazcık düşük.
Yok.
Beygir altmış beş, tork yüz yirmi. Biraz daha iyi olmasını insan istiyor açıkçası.
Tabii rampalarda e, yüklü olduğu zaman tabii düşüyor.
Arkadaşlar bu arabayı sürmek gerçekten acayip keyifli. Niye? Ya sanki var ya S U V kullanıyormuşum gibi yüksekteyim ya. Arabanın kullanışı çok kolay. Bir de Muhittin amca bu arabanın bakımlarını falan hep yaptırır arkadaşlar. Hani mesela şimdi daha frenciden yeni çıktık. Frenlerde herhangi bir problem var mıydı? Yoktu.
Yok mu?
Ee, ama Muhittin amca mesela yola gideceğim diye arabanın frenlerine bir baktırayım dedi. Bakımlı arabanın hali başka oluyor. Motor sağlığında hiçbir problem yok. Bu araba on yıl falan oldu mu Muhittin amca?
Olmuştur, fazladır belki.
on yıldan fazladır Muhittin amca da mesela ben bu arabanın sürekli e, problem çıkarttığı bir yer görmedim. Yani normal yaşına bağlı ve kilometresine bağlı olarak problemler tabii ki de çıkarıyor. Her arabada olduğu gibi. Ama hep aynı noktadan bir sorun çıkarttığını görmedim. Yani pek kroniğini ben görmedim. Yani bir kronik problemi, sorun çıkartan bir şeyi bence yok. Var mı reis?
Yok. Bakımlarını zamanında yaptırıyorum. Enjektörler zamanında değişecekse memeler değişiyor.
Hı hı.
Çünkü mekanik, elektronik değil enjektörler.
Mesela şimdi şey var bunda. Arabayı çalıştırırken kızdırma böyle bir yanıp sönüyor ya.
Bujisi, ısıtma bujisi.
Onun sebebi ne mesela? Isıtma bujisinin yanıp sönmesi.
Yanıp sönmesi bir tanesinde e, çalışmıyor bir tanesi. O rezistans ışığı yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor, bitiyor. O da değişecek.
Sen Antalya'ya gidince yaptırıyorsun değil mi bakımları?
Tabii Antalya'ya gidince orada
Antalya'daki sanayi, böyle ustalar falan filan bayağı iyi diyorlar bu arada.
o hem iyi hem de daha hesaplı. Yani buradan çok hesaplı.
İstanbul'a göre.
Tabii canım, buradan daha hesaplı. Bedri Usta var mesela, benim pompacım be, Antalya'da üstüne tanımam.
Arabanın pedalları ve gaz da çok yumuşak, fren de, her şeyi çok yumuşak arabanın. Yani yılına göre gerçekten arkadaşlar yormuyor. Ya trafikte bu debriyaj yormaz ya adamı.
E, yok. Bu bir de hidrolik direksiyon ya.
Ha direksiyon da hidrolik. iki bin üç zaten canım, hidrolik olur da.
Tabii.
Mesela cam kumandaları şöyle ortada, burada.
Evet.
Tam ticari. Peki reis, ticaride mesela yük taşımak için bir araba hakkın olsa bunu mu seçerdin? Yani bu güzel mi yükleniyor?
Yine Doblo. Tabii. Şimdi rampa çıkacağız.
Evet, bir deneyelim mi?
Biraz tabii de düşecek.
Hadi bir rampa testi yapalım. Bak ikinci vites. Bak şu an mesela harbiden hissediyorum. Bak yarım gaz yapıyorum. Birazcık kestim, çok bağırtmak istemedim.
Şey de var. E, pedal box'ın faydası da var.
Şu an pedal box ekonomide mi?
Evet. Sportif ekonomide.
En spora çekince farkı oluyor mu?
Ee, birazcık fark ediyor. Yani ataklı beyin pompaya hızlı algılıyor.
Gaz hassasiyetini değiştiriyor değil mi? Daha hassas yapıyor.
Değiştiriyor. Evet, daha hassas.
Aslında yeni nesil arabalardaki işte e, Eco, Spor, Comfort modlarını sen buradan bununla yapıyorsun.
Ha, buluyor, yapıyorsun, gidiyor.
Ama yani bak gaza dibine kadar bassam da şu anda arkadaşlar çok bir şey değişmiyor. Bak üçe bile attım. Aa şu an o torkun yetersiz olduğu bak çok... Şu an işte bak burada tork lazımdı. Beygir çok önemli değil ama en azından şöyle bir yüz altmış yüz yetmiş tork olsaydı. Bu arada arabada arkada iki tane de damacanamız var. yirmilik. Hani araba şey dedi, takımlar var.
Evet, takımlar var.
Bu araba hep yüklü arkadaşlar. Bu arabayı boş göremezsiniz. Her zaman yüklüdür bu araba. Tabii yüklü olduğu için de şu anda birazcık yokuşta çekiş azalabiliyor. Ama birazcık böyle bir hızını aldıktan sonra da güzel gidiyor bak.
Evet.
Hızını aldım mıydı gidişi güzelleşiyor arabanın. Yani otobanda yüz kırk, yüz elli, yüz altmış falan rahat gidiyor.
Saat basıyor.
Yeter ki biraz hızını alsın.
Evet, süratini aldı mı Antalya'ya giderken zaten birçok Doblo'yu çok rahat solluyorum mesela düz yolda.
Arabada devir saati yok arkadaşlar. dörde mesela seksende mi atıyorsun normalde?
Evet. Bayır aşağı inerken gazdan ayağını çekince şimdi basabilirsin mesela.
Şu an bastım bak.
At dörde. Ben burayı beşte bile çıkıyorum.
Yani arkadaşlar tabii ki de turbo motorun burada farkını anlayabiliyorsun. Bence ticari arabada turbo tercih etmek önemli. Bak Muhittin amca yandan diyor ki üçü al. Haklı. <laughs> Biz şuradan yavaş yavaş geriye doğru dönelim. Şu arkamızdaki Dacia'yı salalım. Güzel dönüyor ama dönüşü güzel. Dönüş çapı iyi yani.
Evet.
Direksiyon da kemik. Bu elden kaymıyor mu reis?
Yo.
Vites yolları da mesela ruhunu teslim etmemiş. Vitesin yolları falan da belli.
Evet.
Bu arabanın biraz hızını alması lazım.
Aldı mı zaten tutamaz.
Ha, hızını aldıkça güzelleşiyor. Yoksa hani böyle öteki türlü o zayıflığı hissettiriyor.
Gazdan ayağını çektim mi zaten o kendisi motor freniyle beraber yavaşlıyor.
Tabii çok motor hacmi de büyük olduğu için arkadaşlar çok fazla böyle fren de kullanmanıza gerek kalmıyor. Frenci abi zaten Muhittin amcaya kızdı, sen hiç frene basmıyor mu diyor. <laughs> Hakikaten Muhittin amca pek frene basmaz yani. Çünkü bak şu an hiçbir şeye basmıyorum. Araba sabit hızla iniyor aşağıya.
Dördüncü vitestesin değil mi?
Bir de dörtteyim aynen.
He, altmışla gidiyor işte. elli beş altmış.
Bunda tabii birazcık arabaya alışacaksın. Kulağın da iyi olacak. Yani arabayı duyacaksın.
Tabii.
Ee, ona göre vitesini ayarlayacaksın. Çünkü devrimiz yok. Devir saatimiz yok. Artık Muhittin amcanın bu eli ayağı gibi olmuş. Evladı gibi olmuş. O tabii huyundan suyundan her şeyinden anlıyor.
E canım tabii. Kulak artık alışmış arabaya.
Tabii hıza bakmazsın bile sen çoğu zaman vitesi atarken.
Yok.
Bu arabada arkada oturmak çok sıkıntı oluyor Muhittin amca ya.
E, makaslı da ondan.
Çok zıplatıyor.
Hem amortisör var hem makas var.
Aynen, acayip zıplatıyor.
Şimdikilerde makas yok. Direkt amortisör var. Yaylı amortisör. Bunda da var ama bunun arka tarafı yük taşımak için mesela on tane çimento at gidersin. Yani beş yüz kilo ediyor on tane çimento.
Tabii bayağı ediyor. Bir de enteresan Muhittin amca, bu arabanın yol tutuşu da fena değil ha.
Ya gayet güzel.
Ya bilmiyorum ya, sen mesela bununla böyle giriyorsun benim önümde. Ben bazen seni bizim Leon'la takip ediyorum.
Evet.
Bayağı güzel girip çıkıyorsun yani. Ya ben şaşırıyorum.
Ya biraz bu şey hem yük var, takımlar var, ağırlık yapıyor. E, virajlarda da kolay kolay savurmadı hiç bugüne kadar.
Fren pedalı mesela benim ayak şu an böyle oldu, tamam mı? Ayağım ağrıdı frene basarken.
E şimdi ben fazla basmıyorum.
Ped Şimdi burada ama ben mecbur basacağım burada.
Yok, iki atıyorsun mesela, o kompresörle rahatlıyor.
Aa, o zaman da çok yavaş gideriz Muhittin amca, bak al alayım ikiye senin için.
Ha bak.
Ama şimdi yol bitti artık. Sa- bunu, bunu saymam.
Ee yani.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten kullanması çok keyifli. Performans anlamında harbiden eksiklikleri var. Ee, ama yük taşırken de öyle çok büyük bir problem yaşatıyor mu? Yok, yaşatmıyor. Yani kullanırken biraz daha iyi gitseydi diyorsun ama yük taşırken de öyle çok bir fark olmuyor. Yani yükü de taşıyor, sıkıntı yok. Arka tarafı çok müsait mal taşımaya. Özellikle koltukları falan yatırdığın zaman dümdüz oluyor, güzel oluyor. Bir de araba yüksek olduğu için tavanı, yani yükleme eşiği de yüksek. Yukarıya doğru da bayağı doldurabiliyorsun.
Oo.
Neler neler yani ağzına kadar dolduruyor Muhittin amca.
Ben sadece şuradan göreyim araba arkayı.
Sadece aynadan bakınca arkanın gözükmesi lazım. Aynen. Yani anlatmak istediğim olay, araba normalde giderken zayıf hissettiriyor ama ona rağmen yükü vurduğun zaman araba öldüm bittim demiyor. Yine aynı gidiyor yani. Yani çok büyük bir fark olmuyor.
Ha yok, değişmiyor.
Çok fazla değişmiyor. O güzel. Zevkli araba ya. Harbiden zevkli. Koltukları falan da rahat yani bir de bunun. Bunda Muhittin amca yanlışım varsa düzelt. Gazı birazcık yedire yedire vermek gerekiyor benim hissettiğim.
Tabii. Tabii. Evet.
Yani böyle bir anda mesela yarım yaparsan yok tam almıyor. Onu böyle yedire yedire yavaş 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 yürütmen lazım arabayı.
Evet. Evet. Ha işte.
Öteki türlü bir böyle boğuluyormuş gibi oluyor. Onu böyle yavaş yavaş yedire yedire hızlandırman lazım.
Muhakkak şey var. Yani o işte arabanın motorunun altmış beş beygir olmasından doksanlık olsa onu hissetmezsin.
Tabii.
Ya o yüzden.
Oo bak ne kokuyor?
Tezek.
Tezek kokuyor. <laughs> Öndeki rahatlık, konforla arkanın hiç alakası yok.
Yok.
Ön çok konforlu, arkada o kadar konforsuz arkadaşlar. Dağlar kadar fark var önle arkasında. Gönül isterdi ki tabii bu turbo olsun ama düz dizel ama işte sorunsuzdur.
Düz dizel bu.
Daha, daha sorunsuzdur yani herhalde. Çünkü turbo olduğu zaman fazladan parça en nihayetinde turbo farklı problemler çıkarabiliyor zaman içerisinde.
Oo.
Bak bunda duman atma falan filan da yok mesela arkada bak.
Yok.
Bakıyorum aynadan. Burayı dörtle çıkar mı şu an?
Ya asarsan çıkar yani. Ben hiç öyle bir şey yapmadım.
<laughs> hiç, hiç denemedin değil mi?
Denemedim. Dörtle de çıkar canım. Çıkıyor işte. Dörtle çıkmıyor mu?
Dörtte çıkıyor.
Ee, çıkar.
Demek ki yeri geldiği zaman çıkıyor.
E, çıkar. Ama uzun rampalarda mesela belirli bir yere kadar çıkıyor beşte. Sonra dörde düşüyor. Rampa daha bitmemiş. Mesela üçe düşüyor.
Hararet mararet bir şey yapmıyor.
Yok.
Bunda gösterge, hararet göstergesi yok.
Işık yakıyor.
Işık yanıyor.
O da kötü bir şey değil mi ya? Hararet göstergesi olsun ben. Olması lazım bence ya.
Olması lazım da koymamış.
Koymamış.
Şimdi sen bunu hararet müşürünü nasıl koyacaksın? Ayağı hararetin yeniden nasıl koyacaksın?
İşte onu fabrika yapacaktı zamanında.
Ya o zaman da yapacak ama bunu öyle çıkartmış. iki bin üç.
Bir de bu arabada hakimiyet çok iyi. Yani her yeri görüyorum. Yani ölü alan yok arabada. Kaputu görüyorum. Şurası birazcık kalın ama yan aynalar büyük büyük. Yan camlar kocaman. Yani aslında böyle bisiklet kullanır gibi her yere hakimsin. Arkadaşlar bir nokta dokuz dizel e, Doblo'muzdan böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Muhittin amcamıza da çok teşekkür ediyoruz. Benim amcam sayılır arkadaşlar Muhittin amca. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ee, biliyorum kanalın yüzde sekseni arkadaşlar videoları izliyor, abone olmayı unutuyor. Sizden ricam abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir ticari videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.